Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Koramaz. SpaceClaim'e hoş geldiniz. Bu eğitim setimizde size SpaceClaim tasarım programını komple, komple anlatacağız. Hangi komut ne işe yarar, neler yapabiliyoruz SpaceClaim'de, neler yapamıyoruz, hepsinden detaylı olarak bahsedeceğiz. SpaceClaim bildiğiniz üzere bir tasarım programıdır. Gene iki boyutta tabanından başlayarak iki boyuttaki çizimlerimizi, geometrilerimizi üç boyuta aktarabiliriz. Bunların modellerini oluşturabiliriz, katı modellerini. Daha sonra bu parçaları toplayarak montajlarını yapabiliriz. Veya parçaların tek tek teknik resim atıp imalat resimlerini çıkarıp imalata gönderebiliriz. Veya montajlarını gene teknik resimlerini gönderip, e, çıkartıp gönderebiliriz gene imalata montaj şeması ile birlikte. SpaceClaim tasarım programıdır dedik. SpaceClaim programını açtığımızda bu ekranla karşılaşırız. İlk olarak Welcome sayfası bizi karşılar. Bu sayfada neler var? Öncelikle onlara bakalım. Şimdi ilk olarak What's New bölüm var. Programımızda neler var bunlardan bahsediyor ve P D F olarak indirebilmemizi sağlıyor bilgisayarımıza veya internet üzerinden izleyebilmemizi sağlıyor. Getting bölümünde de datalarımız var. Daha doğrusu videolarımız var. Bakın iki tane videomuz var. Bunlar SpaceClaim'in kendi sitesine yönlendirilir ve buradaki tutorial'ları izleyerek SpaceClaim hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlar bu videolar. SpaceClaim'in neler yapabildiklerini bu siteyi inceleyerek de görebilirsiniz. Başka Help Documents bölümü vardır. Bakın SpaceClaim'deki Help bölümüne yönlendirir bizi. Help bölümü zaten detaylı olarak anlatacağım. Support bölümüne yönlendirir. Buradan iletişime geçebiliyoruz. Veya My SpaceClaim diye portalına, SpaceClaim kendisi portalına giriş yapabilmeyi sağlar ve buradaki dokümanlara sahip olabilmeyi sağlar, inceleyebilmeyi sağlar. Next Step bölümünde de gene tutorial'lar vardır. Daha gelişmiş tutorial'lar vardır. Videolar vardır veya modeller vardır. Bu modelleri indirerek bu parçalar üzerinde çalışabilirsiniz. Videoları izleyerek SpaceClaim'de daha fazla neler yapılabilir bunları görürsünüz. Sürekli bu sayfayla SpaceClaim'i açtığınızda karşılaşmak istemiyorsanız şu tiki kaldırırız. Show, Show at Startup bölümünü. Bunu kaldırdığımızda ve Close diyerek kapattığımızda bu sayfaya bir daha karşımıza çıkmaz. Açılmasını istiyorsak da bu tik kalır ve Close deyip kapatırız. Gene SpaceClaim'i açıp kapattığımızda bu Welcome sayfasıyla karşılaşırız. Şimdi Welcome sayfasını kapattığımızda bu ekran çıkar karşımıza. Bu ekran SpaceClaim'in arayüzüdür. Bu arayüzünden bahsedeceğiz öncelikli olarak. Şimdi tasarım alanımız, çalışma alanımız şurası. Şu gridlerle olan bölüm.
Araçlarımızın, komutlarımızın yer aldığı bölümde şuralar. Araç çubuğu olarak adlandırıyoruz üst kısma. Butonlar vardır, komutlar vardır. Bölüm bölüm hepsinden bahsedeceğiz. Bunlara geçiş yapabiliriz. Şurası da unsur ağacı olarak adlandırıldığımız bölüm. Ne vardır bu unsur ağacında? Oluşturduğumuz parçaları e, alt özellikleriyle, e, işte montaj yaptıysak montaj ilişkileriyle birlikte veya eğriler çizdiysek curves klasörüyle birlikte burada bize sıralar. Ve buradan parçalarımızı görebiliriz. Parça isimlerini kontrol edebiliriz. Hangi parça hangi sırada montajlanmış bunları görebiliriz gibi birçok fonksiyonel olarak kullanabiliriz bu unsur ağacını. Başka neler vardır bakın. Şu bölümde başlangıç menüsü olarak adlandırdığımız bölüm. Şu bölüm zaten e, tüm programlarda olan bölüm, sayfa açmak için, kaydetmek için geri ve ileri tuşları vardır. Bu bölümde bunlarla ilgili bölüm. Başka ne vardır bakın, sağ üst köşede Help menüsü vardır. Bu Help menüsüne tıkladığımızda bakın İngilizce olarak bu e, yardımcı menü karşımıza çıkar. Burada üç dizim vardır bakın, üç bölüm vardır diyelim. İçindekiler bölümü, içindekilerden şu artıları açarak tutorial'lara geçiş sağlayabiliriz. Veya dizim bölümü vardır. Her bir komutun nerede olduğu ve neler içerdiği çift tıklayarak geçiş yapabiliriz. Veya buradan aratabiliriz. Örneğin Axis dedim bakın. Pardon, şunu komple silerek geçiş yapmam lazım. Axis dedim ve ilgili bölüm hemen çıktı. Buna tıklayarak da ilgili bölümü çift tıklayarak daha doğrusu okuyabiliyoruz. Bir de arama butonu vardır. Aramada genel kapsamlıdır. Ben gelip buradan bir komuta girersem, örneğin gene axis diyelim. Axis deyip enter dediğimde bakın axis kelimesi geçen tüm dizinleri buraya atar. Örneğin glossary bölümüne geldim. Bakın axis'ler geçiyor burada. Moving bölümünde var. Axis'ler geçiyor. Yazı olarak nerede varsa bununla ilgili tüm dizinleri burada atar zaten. Buradan da görebiliriz. Konuları listele. Yazı yazdıktan sonra enter derim veya konuları listele diyerek aynı listeyi görebilirim. Üç şekilde SpaceClaim nedir? Hepsini görebilirim. Yani hangi komuta ihtiyacım varsa, hangi komutun ne işe yaradığını bilmiyorsam buradan izleyebilirim. Zaten şurada küçük küçük videolarımız vardır. Bu videolarımızda da izlediğimizde hangi komutun ne işe yaradığını az çok anlamış oluruz zaten. Yazıları da okuyarak birbirini destekler ve komutların görevlerini buradan takip edebiliriz. Bir de sık kullanılanlar bölüm var. Buraya istediklerimizi ekleyebiliyoruz.
Bundan da çıkalım. Buradan çıktıktan sonra bakın SpaceClaim sayfasına geri dönebiliyoruz. SpaceClaim'de bir de Options bölüm vardır. Şu Application Menu dediğimiz bölüme geldikten sonra Options vardır. Options SpaceClaim'le ayarların olduğu bölümdür. Birçok opsiyon vardır burada. Hepsinden bahsedeceğiz zaten. Genel ayarlar, teknik resimle ilgili ayarlar, renklendirme ve şu opsiyonellerle alakalı ara-, ayarlar, renklendirme, environment, arkada arka plan istiyor muyuz, istemiyor muyuz ne, ya da neyi istiyoruz? Bunları ekleyebildiğimiz bölüm. Selection bölümümüz vardır. Snap işaretleyebildiğimiz bölümler vardır. İşlem yaparken çizgileri görsün, işte noktaları görsün gibi. Birimlerle alakalı bölümlerimiz vardır. Sheet metal, saç tasarımla alakalı ayarlar bölümümüz vardır. Navigation bölümü vardır. Advanced gelişmiş ayarlar vardır. File Options dediği dışarıdan getirdiğimiz datalarla alakalı ayarlar vardır. Her bir data uzantısı için ayrı ayarımız var. Bunları buradan yapabiliyoruz. Başka neler vardır? Add-ins bölümü vardır. Lisansları görebileceğimiz bölüm vardır. Şu şekilde açıklamaları görebildiğimiz bölüm vardır gibi. Tüm opsiyonlardan zaten bahsedeceğiz. Genelde ilk açtığımızda popüler kısmı karşımıza çıkar. Popülerden ayarları yapabiliriz veya diğer opsiyonları kullanarak Options ayarlarını yapabilmemiz mümkün. Yaptığımız işlemleri onaylamak istiyorsak OK diyerek çıkarız bu menüden. İptal etmek istiyorsak da Cancel diyerek çıkarız menüden ve SpaceClaim'in arayüzüne geri geçmiş yapmış oluruz. SpaceClaim'i ilk açtığımızda bu gridli ortam açık hale gelir ve iki boyut ortamıdır bu ve izometrik görünüşe sahip görünüş şekilde gelir. İstersek bu yüzeyde çalışırız, istersek karşımıza alırız şu şekilde ve burada çalışırız ve datalarımızı oluşturmaya başlarız. Şimdi size arayüzünden biraz bahsettim. Sonraki eğitim filminde bu arayüzdeki opsiyonlardan daha detaylı bahsedeceğim. Sonraki eğitim filmlerimizde de hangi komut ne işe yarıyor, neler yapabiliyoruz hepsinden bahsedeceğiz yavaş yavaş.